Şimdi bakalım insanlar mezarlıklara gittiler 6 Şubat 2023 ölüm tarihi olarak herkesin mezarındaki tahtalarda yazıyor. Henüz taşları da yok ama bazılarının mezarı da yok. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Deprem faciasının 75. günü. Hala yakınlarından haber alamayan depremzedeler acı içinde. Ölümle yaşam arasında sıkışıp kaldı yürekleri. İki buçuk aydır sormadıkları yer kalmadı. Artık yakınlarından ümidini kesenler en azından bayram gününde gidip dua edebilecekleri bir kabir olsun istiyordu. O da olmadı. Bayram çok acı. Daha kızımızı bulamadık. Enkazın kaldırılıncaya kadar oradaydık maalesef izine e, bulamadık. Bayram birçok deprem zediği için buruk geçiyor ama canı kadar sevdiği evladına, eşine, kardeşine hiç ulaşamayanlar için durum daha da zor. Onlardan biri de Aslan ailesi. Baba Mevlüt Aslan, kızı Zeyna Aslan'dan hala bir haber alamadı. Biraz da bir mezarı olsa bile Mezarı başında gidip alabilirsin. Ama biz gece gündüz perişanız. Abim Murat Gümüş ve yeğenim Bircan Gümüş kayıp. 6 Şubat'tan beri hiçbir iz bulamadık. Bir babayla kızı Murat Gümüş ve Bircan Gümüş. Onlardan da haber yok. Ailesi umut ve çaresizlik içinde hala. Kimsesizler mezarlığına da gittik. E, dena'lardan sonuç çıkmadı. En azından e, yerleri belli değil. Hani yerlerini bilsek. <laughs> Her yandan yakınlarını kara toprağa teslim edenler, dinmeyen acıları bayram gününde kabir başında daha da büyüdü. Karanfiller getirdiler sevdiklerine. Mezar taşına sarıldı kimi, gözyaşları içinde. Sevgisini, özlemini toprağa akıttı. Sağa bakıyoruz, anne yok, sola bakıyoruz, baba yok. Etrafımıza bakıyoruz, çocuklar yok. Buruk bir bayram yaşıyoruz. İçimiz yani ne yapalım? Bayram bayram değil, ne evimiz var, ne yurdumuz var. Nereye gideceğim anne, böyle mi yalnız kalır insan anne? <laughs> Vallahi söyleyecek kelime bulamıyorum. Acımadın. Mezar yerleri, kelimelerin tükendiği yerdi. Yitip gidenlerin acısı bir kez daha sardı deprem kentlerini. Oğlumu kaybettim, torunumu, gelimi, bacımı. Doğum günü sağlıydım. Aldım orada buraya işte giydirdim. Doğum günü için aldığı elbiseyi torununun mezar tahtasına giydirdi. Bayramda yanındaymış gibi. Depremin ayırdığı anneler ve evlatları. Bir çocuk kaybettiği annesinin mezarının üstünü battaniyeyle örttü. Bir anne de kazağını giydirdi mezar taşına evladının. İncitmekten korkarcasına yumuşacık dokundular topraklarına. Bir şey diyemiyorum ben. Hiçbir şey diyemiyorum. Kelimenin bittiği yer yani. <laughs> üstüne de herhalde bir şey demek bizim haddimiz değildir.